Fethiye'de iki gün arayla iki kere üst üste gerçekleşen depremlerden sonra vatandaşları büyük panik sardı. Fethiye'de yaşanabilecek deprem kaç şiddetinde olabilir? Uzmanlar Fethiye'de yaşanabilecek olan büyük deprem için hangi önlemlerin alınması gerektiğini söylüyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Engin Erçetin. İstanbul Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Jeofizik mühendisliği üzerine. Ülkenin çeşitli bölgelerinde çalıştım. Yurt dışında da görev aldım. Kendim de Fethiye'liyim zaten. O yüzden de son altı yedi seneden beri Fethiye'de aktif olarak zemin etüdü, depremsellik vesaire sıvılaşmalar üzerine aktif olarak çalışıyorum şu anda.
Son iki gündür üst üste bir deprem yaşadı Fethiye. Ee, aslında Antalya merkezli oldu ama biz Fethiye'de de bu depremi hissettik. Ee, deprem bölgesinde miyiz tam olarak Fethiye halkı olarak?
Evet, Fethiye halkı olarak deprem bölgesindeyiz. Bir de depremin nerede olduğuyla alakalı tabii hissetmemiz de değişiyor. Genellikle Fethiye bölgesinin hissettiği depremler Rodos açıklarında gerçekleşen depremlerden çok ciddi bir şekilde etkileniriz. Fakat geçenlerde de gördüğümüz gibi Antalya açıklarında gerçekleşen deprem de Fethiye'yi etkileyebilecek seviyede bir etki yaratabiliyor. O yüzden Fethiye deprem kuşağındadır. Yanı sıra çevresinden de gayet etkilenmektedir maalesef.
Peki Fethiye e, depreme e, hazır mı şu anda bir ilçe olarak?
Maalesef e, Türkiye'nin pek çok şehrinin ve ilçesinin olduğu gibi Fethiye'de depreme maalesef hazır durumda değil. Bunlar için pek çok çalışmalar yapılması gerekiyor. Fakat maalesef ki e, Türkiye'de özellikle doksan dokuz senesinden sonra bu konuda bir kamuoyu aydınlanmaya başladı. Ve de geçen seneki maalesef Maraş merkezli depremlerden sonra biraz daha algımız bu konuda açıldı. Umarım çalışmalar bir an evvel ivedilikle başlar. Binalar hazır hale getirilir. O zeminlere uygun binalar, yapılar inşa ederiz ve kentlerimizi depreme hazır hale getiririz. Ama şu anda maalesef depreme hazır değiliz.
Şimdi e, biz vatandaşlarla görüştüğümüz zaman kimisi depremi hissettiğini, kimisi hissetmediğini, yani semt semt değişebiliyor aynı zamanda Fethiye'de hissedilen deprem. Fethiye'nin tehlikeli olan semtleri, e, depremden daha çok etkilenecek olan semtleri hangileridir hocam?
Yani işin açıkçası şu anda gayet güzel bir manzarada bulunuyoruz ama antik zamanlardan beri bakalım bu uygarlıklar neden kalelerde, kalelerimiz yukarılarda, Fethiye Kalesi hep kaya bloklara yerleşmişler. iki bin sene önceki akılda bu vardı. Kaya zeminlerde, kaya bloklarda, yamaçlarda yaşamak ve sağlam zemine oturmak. Fakat Fethiye Ovası'na baktığımız zaman biz biraz daha sıvılaşmanın yüksek olduğu, yeraltı seviyesinin iki metreleri, üç metreleri, beş metrelere kadar çıktığı, indiği yerler, havzalar bulunmakta. Ne kadar e, kirli zemin olursa, ne kadar e, Yeraltı su seviyesi e, binamıza yakın seviyelerde olursa depremin dalgası daha yavaş hareket edecektir o bölgelerde. Kaya zeminlerde depremin dalgası çok hızlı bir şekilde akıp geçecektir. Bu demek oluyor ki ne kadar yavaş hissedersek o deprem dalgasını binamız o kadar çok bundan etkilenecektir. Bundan etkilendiği süre zarfı boyunca hasar görecektir. Yani neresi diyebiliriz? Fethiye merkezimizin olduğu yer, dolgu sahası, Tuzla Mahallesi'nin belli bir kısmı, Babataşı Mahallesi olabilir, Foça. Buralar hep gayet e, yeraltı seviyesinin yüksek olduğu, aynı zamanda alüvyondan dolayı deprem dalgasının yavaş hareket ettiği yüksek etkilenecek bölgelerdir. Daha az etkilenecek bölgelere gelecek olursak Eldirek, Çamköy, Karaçulha sırtlarını sayabiliriz. Çünkü neden? Görece olarak biraz daha kaya zemine yakın bir şekilde yamaçta bulunduğu için tabii bunun da farklı bir sıkıntısı olabiliyor. Yamaçta stabilite farklılıkları oluşabiliyor. Fakat görece olarak deprem dalgası daha hızlı geçtiği için biraz daha az hissedildiği bölgelerdir diyebilirim. Keza Kesikkapı bölgesinin buralar Taşyaka'da daha az hisseden bölgeler olacaktır depremden.
Peki Fethiye'de ne sıklıkta deprem oluyor? Biliyorsunuz e, daha öncesinde büyük bir deprem yaşandı. Siz de bu konuyu araştırmışsınız hocam.
Evet, şöyle söyleyeyim, buna probabilistik deprem hesabı deniyor. Yani istatistiki bilgilere dayanarak bunları söyleyebiliyoruz. bin dokuz yüzlü yıllardan bugüne gelen aletsel kayıtları inceliyoruz. Ne sıklıkla deprem olmuş, bunu istatistiki olarak söyleyebiliyoruz. yüzde yüz doğruluğu yok maalesef. Fakat yüzde doksan doğruluğu var diyebiliriz. Fethiye'de ortalama on senede bir altı büyüklüğünde bir deprem gerçekleşir. Yaklaşık olarak her senede beş büyüklüğünde, dört nokta sekiz dört nokta beş büyüklüğünde depremleri üretir. Ve de yaklaşık yüz senede bir de doksan ile yüz on sene arasında da yedi büyüklüğünde, yedi nokta iki büyüklüğünde, bazen e, Girit açıklarına, Rodos'a kadar vardığımız zaman yedi nokta yediyi bulabilecek deprem büyüklükleri e, gör, görülüyor e, tarihsel kayıtlarda. Bu yüzden Fethiye'deki ortalama olarak şunu söyleyebilirim. Her sene biz dört buçuk beşi yaşarız. on senede bir altı büyüklüğünde yaşarız. yüz senede bir yedi büyüklüğünde yaşarız dersek çok yanlış olmaz yani, doğru olur.
Halkımızın e, ve Fethiye'nin bu yaşanacak olan büyük bir depreme hazır olmadığını söylediniz. Peki halkımız bu konularda evlerinde, mahallelerinde, sokaklarda ne gibi önlemler alabilir kendi çapları çerçevesinde?
Aslında bu çok güzel bir soru, çok basit bir soru. Yani her şeyi e, yukarılardan beklememek gerekiyor. Mesela evimizde biz ne yapabiliriz? E, mutfak dolaplarımızı tabii ki duvara sabit bir şekilde duruyor ama gardıroplarımız olabilir. Onları sabitlememiz gerekiyor. Yani bina sallanırken üzerimize düşme ihtimali olan şeyleri bir defa duvara sabitlememiz gerekiyor. Bu en basitinden e, hane halkının kendi içine alabileceği önlemlerden biridir. Yanı sıra tabii ki e, bir yerde oturacaksanız onun zemin etüdü raporlarını incelemek, zeminde iyileştirme yapılmış mı yapılmamış mı bunları araştırmak gerekir. Ben bunları öneririm kesinlikle. Hane halkı başka ne yapmalı deprem esnasında? E, Kriz yönetimlerini bilmeli kesinlikle. Bununla ilgili de e, mahalle afet gönüllüleri çalışması vardır. AMESAR'ın yürüttüğü Fethiye Belediyesi ile de e, akreditasyonu olan e, herkesin e, her mahallesinde bir kriz yönetimi bilen, afet ilk yardım e, konularında e, bilgi sahibi olan insanlara ihtiyacı vardır. Şöyle bir şekilde örnek vereyim. Geçtiğimiz Maraş depreminde şehirler birbirine yardıma gidemedi ve de ilk kırk sekiz saat içerisindeki e, müdahalenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Burada mahalle halkı birbirine yardıma koştu. Biz Fethiye olarak büyük bir depremin olduğunu velhasıl düşündüğümüzde kendi içimizde e, birbirimize yardıma koşmamız gerekecek kuvvetle muhtemel. O yüzden her bir mahallenin e, afet gönüllüleri olmalı. Bu konu gitgide e, koordinasyon merkezleri arttırılmalı ve bu şekilde halkımız kendisine en azından depreme hazırlık kadar deprem sonrasına da hazırlık yapabilir yani.
Peki hocam, bu mahallelerdeki gönüllü olan insanların e, sayısı kaç acaba, tam olarak biliyor musunuz?
Şu anda ortalama yüze yaklaşmış durumdayız. Maraş depremlerinden sonra biraz da eğitimlerimizi sıklaştırdık. Taleplerimiz arttı. yüz elliye kadar bulduk. Ee, çocuklara da e, bu konuda eğitim vermek istiyoruz. Tabii ki bizim buradaki hedefimiz her bir mahallede yüz yüz elli tane e, afet gönüllüsünün olması ve gerçekten umarım ihtiyacımız olmaz ama bir gün ihtiyacımız olursa e, bana bir şey olursa sen, sana bir şey olursa ben yardıma koşmalıyım. O yüzden herkes bu eğitimi almalı ve bunu e, bir kültürel aktivite olarak kendimizi eğitmeliyiz olarak düşünüyorum. Yani herkesin e, haftada bir, ayda bir bu tip şeyleri kendisine e, kendisine zaman ayırması lazım bu şekilde toplum sağlığı açısından da.
Peki hocam, son olarak sormak istiyorum. E, bu gönüllülere gençlerin mi daha çok ilgisi var yoksa e, aile fertlerinin mi?
Maalesef ki biraz e, elli yaşının üzerinde çok fazla yapacak bir şey kalmamış vatandaşlar daha ilgili. Gençlerimizin çok fazla ilgili olabildiğini göremiyoruz. Onların da kendince dertleri var tabii ki, onları da anlıyorum. Fakat deprem vurduğu zaman hepimizin kapısını çalacak maalesef. E, yani olası bir Fethiye deprem senaryosunda şunları e, göz önünde bulundurmak gerekiyor. Onu e, bahsetmekte fayda var. Velhasıl diyelim e, Fethiye'de büyük bir deprem oldu. Kargı Köprüsü yıkıldı, Kaş yolunda kaya devrilmeleri oldu, Seydikemer Devlet Hastanesi'nin bulunduğu yayla yolunda kaymalar, göçmeler meydana geldi, Nif yolu gene kapandı diyelim. Bizim Fethiye yardımımıza kim gelecek? Gelebilecek tüm yollar kapanmış olacak. Haliyle Fethiye halkı olarak biz birbirimize yardım etmekten başka bir e, halimiz, durumumuz kalmayacak. O yüzden e, sadece elli yaş üstü insanların e, emeklilik planı olarak geldikleri bir afet arama kurtarma ekipleri değil. Genç çevik insanlara ihtiyacımız var bizim. yirmi beş yaşında, otuz yaşında, on beş yaşında insanlara ihtiyacımız var ve Bunu herkesin dediğim gibi haftada bir, ayda bir, çiftte bir sosyal aktivite gibi, e, kendisine eğitmesi ve profesyonellerden yardım alması taraftarıyım ben.
Peki hocam, son olasılığı bir e, Fethiye depremi için neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek isterim ki ortalama olarak iki bin elli yılına kadar bir deprem olma ihtimali biraz düşük görünüyor. Ama iki bin kırk olur, iki bin kırk beş olur bilemiyorum. Yarın da olabilir, bunu da bilmiyoruz ama ortalama istatistik olarak yüz senede bir olduğunu, e, görüyoruz. bin sekiz yüz elli ikide oldu, bin dokuz yüz elli yedide oldu, iki bin ellilerde olabilir. Ama iki bin elliye kadar beklememize gerek yok. Bizim bugün çalışmamız gerekiyor. Bugün, e, reaksiyon göstermemiz gerekiyor. Bugün aksiyon alırsak zaten yirmi yirmi beş senede anca binalarımızı hazır hale getiririz. Sıfırdan yapılanmalara gitmemiz gerekiyor. Yerleşkelerimizi, imar plan durumlarımıza, yapı stoklarımızı incelememiz gerekiyor. Bunun üzerine ivedilikle bugünden çalışmaya başlarsak ve çocuklarımızdan tutarak, e, bu konuda kültürlü bireyler yetiştirirsek zaten iki bin elli yılında o deprem olduğu zaman hiç kimseye hiçbir şey olmaz. O yüzden bugün başlamamız gerekiyor. O yüzden de her deprem olduğunda ne olacak sorusunu sormaktansa bunu yağmur yağması kadar doğal bir olay olduğunu farkına varmalı ve kendimizi ona göre ona entegre yaşamalıyız yani.